Söylesene amca. Söyle ne oldu?
Etiyopyalılar Abdülmuttalip.
Ne olmuş onlara? Hadi söyle.
Bu tarafa geliyorlar. Abraha dev bir orduyla birlikte Kabe'yi yıkmaya geliyor. Ta Narf al-Himyare'den gelen bir haberci bunu getirdi. Lider Abdülmuttalib'e, Ta Narf al-Himyare'den Abraha dev bir orduyla üstünüze doğru geliyor. Kabe'yi yıkmak istiyor. Ordusunda bir fil var.
Kabe tanrısı, sen kutsal evini koru.
Himyar halkı Abraha ordusuyla birlikte Mekke'ye doğru ilerliyor. Kutsal evi yıkmak istiyorlar. Belki biz onu yenebiliriz. Ama hiç kimse Abraha'nın Yemen'den Mekke'ye yola çıktığını söylemeyecek. Böylece kutsal evi yıkmak istiyor.
Ne diyorsun peki Tanarf?
Ordusunun kanatlarına oklarımızla saldırıp sonra çöle kaçalım diyorum. Sonra seri bir şekilde arkadan saldırırız. Katama ve Abdülmudan topraklarına gittiğinde de aynı şeyle karşılaşacaklar. Ve Mekke'ye ulaşırsa orada yenilecek. İçinizde onu vurabilecek biri varsa çekinmesin, ortaya çıksın hemen. Abraha öldüğü takdirde ordu dağılıp kaçar ve böylece Kabe kurtulur.
Kaçmalarına izin vermeyin! Hadi! Koşun!
Bunlar kimdi dersin Maksud'un oğlu? Dev ordumuzun karşısına çıkmaya kim cesaret etmiş ha söyle.
Bilemiyorum efendim. Ama Himyar kabilesinden bir liderin emrindeki gruplar olduğunu sanıyorum efendim. Bizi amacımızdan caydırmak için saldırıyorlar sanırım.
Delirmiş bunlar. Dünyada hiç kimse beni Arapların evini yıkmaktan alıkoyamaz, hiç kimse. Ama beni dinle Asvat. Uzman bir savaşçı olduğumu sen herkesten daha iyi bilirsin. Bu yüzden bu küçük gruplara fazla dikkat gösterme. Onları yakalayın, ölü ya da diri. Hepsini istiyorum, hepsini. Liderlerini istiyorum.
Nasıl isterseniz efendim.
Kureyşlilerin ileri gelenleri hoş geldiniz. Sizleri buraya haberleri duyup duymadığınızı sormak için topladım.
Evet efendim.
Bu üstümüze gelen bir felaket. Siz ne diyorsunuz?
Karşı koyamayacağımız bir ordu üstümüze geliyor.
Mekke'ye saldırmalarına izin mi vereceğiz? Evlerimizi yıkıp kadınlarımızı, çocuklarımızı almalarına, adamlarımızı öldürmelerine, kutsal evimizi yıkmalarına izin mi vereceğiz? Kabe tanrısı adına bu asla olmayacak.
Haşimoğlu Esad'ın söylediklerine katılıyoruz.
Biz Kabe'yi savunurken öleceğiz.
Mekke'mizin başkanı. Bu kutsal ev sadece bize ait değildir.
Ama sadece biz kutsal evin insanlarıyız.
Öyleyse Ebu el-Velid konuşsun. Devam et Ebu el-Velid.
Tüm Arap kabilelerine mektuplar gönderelim. Böylece savaşçılarını hemen gönderirler. Güçlerimizi birleştirip Abraha ve ordusuna karşı koyabiliriz.
Güzel söylüyorsun Magira. Ancak Abraha'nın buraya geldiğini herkes duydu ama yardıma gelen çıkmadı.
Ya Abdülmuttalip.
Söyle sevgili kuzenim.
Kureyş'i ve müttefiklerini toplayıp Abraha'nın karşısına çıkalım.
Sen ne diyorsun Abdülmuttalip? Senin fikrini alalım.
Kureyş'in ileri gelenleri. Bu çok çok büyük bir sorun. Üstümüze bir felaket çöktü ve Arapların yardım edeceğini sanmıyorum. Bazıları çok kızıp yolda Abraha'nın ordusuna saldırmış olsa bile. Ama duyduğuma göre yenemeyeceğimiz büyüklükte bir ordusu varmış. Sanırım Tanrı'ya Kabe'yi koruması için dua etmeliyiz.
Hayır, onunla savaşacağız. Ölümümüz pahasına bile olsa.
Evin çevresine gidip Tanrı'ya Abraha'nın ordusunu ondan önceki zalimleri yok ettiği gibi yok etmesi için dua edin.
Ulu Tanrım, sen çok büyüksün. Sen kutsal evini koru.
Nafar Alhimyari Abraha'nın ordusuna saldırıyor. Heh. Bunu neden yaptın?
Siz gerçekten korkunç bir şey yapmak üzeresiniz. Orası Arapların kutsal evleri. O Allah'ın evi. Planının başarılı olmasını engelleyecektir.
Peki sana ne yapmamı bekliyorsun Nafar?
Bilmiyorum, ben sıradan bir insanım ama hayatımı bağışlarsan sana faydam dokunabilir.
Beni korkutmaya mı çalışıyorsun? Ben Kral Abraha'yım.
Onu demir zincirlere vurun ve yanımıza alın. O evi sonsuza kadar nasıl yıktığımızı kendi gözleriyle görsün.
Seni korkutmaya çalışmıyorum. Amacım seni uyarmak. O kutsal eve saldırmaya kalkan herkes o evin tanrısı tarafından felakete uğradı.
Götürün ve dediklerimi yapın.
Hadi çabuk ol. Nereye gidiyorsunuz? Abraha'nın ordusundan kaçıyoruz. Bu felaket nedir ey Kabe'nin tanrısı, Mekke'nin başkanı, Efendimiz?
Beni dinle Habiboğlu Nufail. Kılıcını indir ve teslim ol. Yoksa kral ölüm emrini verecek.
Kılıcımı tek bir şartla indiririm.
Söyle.
Katam kabilesi ve müttefiklerinin hayatını bağışlayın.
Buna ancak kral karar verir.
Bunu tek bir şartla kabul ederiz. Bize katılıp Mekke için rehberimiz ol Nufail. Ne dersin buna ha?
Kabul.
Çok güzel.
Kureyşli kardeşlerim, bu üstümüze gelen bir felaket. Abraha'nın ordusu çok yakında. Ama yolu üstünde Himyar kabilesinden arkadaşım Tanafr'ın yönettiği bir grupla karşılaşmışlar. Aynı şekilde Habiboğlu'nun Fail ve Katam kabilesi. Sonra Abdülmudan kabilesi de saldırdılar. Huza, Kinana, Alhabeş'ten topladığımız kılıç tutan ve savaşabilen destekçilerimizi toplasak da birkaç bini geçemiyoruz. Ne diyorsunuz?
Peki diğer Arap kabileleri ne diyor?
Araplar daha önce söylediğim gibi bu ordu karşısına çıkamıyorlar.
Yani Abraha'nın ordusuna karşı yalnız mı kaldık?
Evet öyle Magira.
Ne düşünüyorsun Abdülmuttalip? Çünkü Mekke halkı senin sözünden çıkmaz.
Senin mantıklı fikirlerinden ve bilginden faydalanabiliriz Varaka.
Efendim, Kureyş sonuyla yüzleşmek istiyorsa Abraha'nın karşısına çıksın. Ama onun sizinle savaşmaya geldiğini sanmıyorum. Onun tek düşüncesi Allah'ın kutsal evini yıkmak. Böylece hacca gidenlerin Sana'daki El-Kales Kilisesi'ne gitmesini sağlayacak. Orası ismini Navas'ın öldürdüğü Najran şehitlerinden almış.
Peki neden kutsal evi yıkmak istesin? Hiç şüphe yok, Yemen'dekiler Mekke'nin kutsal bir yer ve Kabe'nin Allah'ın evi olduğunu söylemiştir. Orası dokunulmaz bir yer. Ona saldırmak isteyeni Tanrı yok eder.
Sanırım bunu o da çok iyi biliyor efendim. Ama yanında bir Hristiyan varmış. Maksutoğlu Alasvat, Najran kabilesinden bir Hristiyanmış. Romalılar onun Hicaz topraklarını kontrol etmesini istiyorlar. Böylece toprakları Romalılara bağlanacak. Buradan Roma topraklarına kadar, Aden ve Tiamahat'tan Hicaz ve Suriye'ye kadar önünde kutsal ev dışında hiçbir engel kalmıyor.
Bunu nereden öğrendin Varaka?
Kureyşliler, sizler başka ülkelere gidip bağlantı kuran tüccarlarsınız. Kralların hırslarını bilirsiniz. Abraha, Hicaz halkını Hristiyanlığa zorlamaya geliyor. Kutsal evi yıkmadan bunu nasıl başaracak söyleyin bana.
Doğru söylüyorsun Varaka. Abraha'nın kafasında büyük planlar var. Aden'den Suriye'ye kadar olan bölgede İranlıların karşısında krallığını ilan edecek. Ve böylece Romalılar Arap dostları üzerinden Hint denizine ulaşabilecek konvoylarını güvene alacaklar. Araplar Hristiyanlar zorlanmadığı ve kutsal ev yıkılmadığı sürece olmayacak. Ne diyorsunuz? Savaşmalı mıyız yoksa ateşkes mi yapmalıyız?
Mekke'yi bırakacak mıyız?
Kutsal evi nasıl terk edebiliriz? Öyle yaparsak sonsuza dek pişmanlık duyarız. Bana göre bir oyun yapmalı ve Kabe tanrısı bize bir yol bulana kadar sorunu çözmeliyiz.
Bakın efendim, Mekke'nin başkanı sen olduğuna göre bu kararı sen vermelisin. Sen bizim sözcümüzsün ve tüm Araplar sana saygı duyuyor. Abraha da bunu biliyor. Umarım askerler Mekke'ye gelmeden bize bir çıkış yolu bulursun efendim.
Kureyşli kardeşlerim, ben Kabe tanrısının Abraha'nın evini yıkmasına izin vereceğini sanmıyorum. Kutsal eve gidip Tanrı'dan Mekke'yi sakinleriyle birlikte korumasını dileyim. Ben de Abraha için ne yapabileceğimi bulmaya çalışacağım.
Kabe tanrısı, sen evini koru. Kabe tanrısı, sen evini